Dünyanın her tarafına neredeyse eşit yayılmış bir operasyonumuz, organizasyonumuz, etkinliğimiz var. Bu da ne yapıyor? Bizi sürdürülebilir bir firma olmamızı sağlıyor.
Pay sistem, bu da gördüğünüz gibi bütün veri kaynaklarındaki veriyi marka bağımsız, istediğiniz her türlü mevcut sistemden ya da kullanmayı planladığınız sistemden birçok farklı çözüm kullanabilirsiniz. Verinin tamamını toplama işini Pi üzerinden yapıyoruz.